Sevgili dostlarım, İstanbul ve Kayseri katliamlarının arkasında yazmış olduğum bir şiirimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu vatan için şehit olmuş tüm kardeşlerimin de ruhlarına armağan ediyorum. İnşallah mekanları cennet olur. Nur içinde yatsınlar. Rabbim ailelerine de sabırlar versin. Yürek yandı yürek. Yürek yandı yürek. Yine yaktılar bizi. Boynu bükük bıraktı şehitler hepimizi. Bu acı nasıl diner? Nasıl diner gözyaşı? Kazanacak bu millet hainlerle savaşı. Bugün birlik zamanı, seni, beni, onu yok. Mesele vatan ise artık başka konu yok. Bölemezler bizleri. Bu vatan parçalanmaz. Bayrak Türk'ün bayrağı, başkası dalgalanmaz. Devlet istesin yeter. Neferiz emrinde bir tane şehit versek binler gelir ardında. Kim yaktıysa milletin yakarız canlarını. Helal etmesin analar, almazsak kanlarını. Bu devlet bizim devlet. Hiç kimse göz dikemez. seksen milyon bir olduk. Kimse tek taş sökemez. Biz Türk'üz. Türk oğluyuz. Hep bir Anadolu'yuz. Bursalıyız, Urfalı, Diyarbakır, Boluyuz. Türk'ü, Kürd'ü burada, bu bayrağın altında hiç kimse indiremez bu milleti tahtında. Ölürüz bu vatana, bayrağına, taşına, oyarız o gözleri bakmak gözün yaşına. Sorunumuz yok bizim. Kürdümle, Çerkezimle, kardeş kardeş yaşadık ülkemde her kesimle. Kürt benim kardeşimdir. Kimse bir söz edemez. İki ana, tek kardeş bizi kimse çözemez. Çekinmeyiz, korkmayız. Aslımız Türk, Türküz biz. Kürt benim kardeşimdir. Kürdüm kadar Kürdüz biz. Bu vatan hepimizin. Türk'ü, Kürdü, Çerkezi ayırt etmemiş yurdum. Kucaklamış herkesi. Türk milleti bir neslin son kalesi yıkılmaz. Hainse baş ezilir, gözyaşına bakılmaz. Bu sözüm anlayana onlar bilir kendini. Sabrın sonuna geldik. Herkes bilsin haddini.
Evet, herkes bilsin haddini. Burası Türkiye. Başka Türkiye yok. Hepimiz kardeşiz. Allah'ın izniyle bizim birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi kimse bozamaz. Yeter ki bizde bu inanç olsun.